Bak hangarlara adam indi bir tane.
Evet, bir tane.
Aa, olur mu canım? Orta konteynerde adam var.
Marked a location.
Anam o nasıl indi lan? Silah ver. Lan M dört verdi ama yere düştüm. Allah kahretsin. Vallahi şansım da böyle abi işte görüyorsun değil mi? Aldım M dördü bak.
Head yedi. Canı yok onun.
Benden ne yedi o?
Nasıl düşmüyor lan o zaman o?
Adam okuyup da gelmiş bence. Ben şurada da adam var.
Marked a location.
Bak bak Yusuf yakın oyna abim. Önümdeki hangarda benim adam var.
Ben nasıl geleceğim abi sana?
Sadece hangisinde olduğunu bilmiyorum. Neyse bir gö- bir kendimi göstereceğim.
Sen bana gelebilir misin peki?
Bakacağız.
Soldan sıktılar. Gösterme abi, benim canım bir. Aşağı biri indi burada.
Marked a location.
Kitim de yok ya. Geldi abi.
Dur bir dakika bekle.
Baygın.
Geldi. Bitirdin mi?
Evet.
Daha var ama değil mi?
Var var var.
Oyna.
Ben neyim?
Oyna.
Bir bekle abi, bir dakika.
Burada burada bak M iki yüz kırk dokuzdan sıkıyor bak. Hangarın orada bir yerde. Gel benimle. Şuradan. Aa, kask var lan orada.
Bir dakika bekle, ne olur bekle.
I got supplies.
Ulan üç seviye kask var, gidemiyorum.
Bak kalktı karşıya geçiyor abi.
Marked a location.
Gördüm. Biden çok iyisin.
Sana salmaya çalıştım abi, vurmadın hiç. Bu tek de abi zaten, ben konteynere geri dönüyorum. Gelen olacak.
He doğru bak M iki yüz kırk dokuz bunda.
Ben kıyafetimi kaybettim ya. Adamın kıyafetini giydim yanlış.
<laughs>
Fişek attı abi, gel George Full'da.
Geldim geldim.
Oynamayacağım, seni bekliyorum.
Geldim bekle.
Hangara geçersek vururuz zaten. Şu ileride.
I got supplies.
Orada mı adam?
Ha ilerideki hangar. Ha hangar. Şey o hangarda dolu. Hangarda bak abi. Hadi.
Bu hangarda mı?
Marked a location.
Aha.
Dur bakalım. Bekle, yakın oynayalım. Fatih cover'da değil mi?
Fatih yok. Fatih adamlar geldi abi.
Yok ya.
Vallahi.
Fatih'in de hep şanssızlığı ha.
Yemin ederim ama pusuyor evde. Hadi lan Fatih at bir ve ikini.
Yusuf en soldan oynarsak aldılar la ona.
Canları bir, bir bıraktı gördüm.
Please recall me.
Adam drop alıyor.
Çok yedi lan. Çok yedi biliyor musun? Ama kaç kişi bilmiyorum. Fa ee, şey.
Tek tek.
Tek mi? Dur dur. Ha çok iyisin be.
Ay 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 gel.
I got supplies.
Ben de az var M G yeter. O C Fatih sen Fatih ne yaptın Fatih?
Ben mi?
Üç kişiler.
üç en az mı yoksa
Üç üç. Hepsi üç.
İki tane vardı. Üç, dört.
gördüm.
Abi A V M bayıltmıyor adamları ya. Hepsinin canı az. Hepsinin az.
Ne yapalım abi?
Oynayacaklar. Oynasınlar bakalım. Ha gösteriyorlar. Dur oradalar daha.
Bu adamlar niye? Aha.
Biri baygın.
Fırsat bu fırsat.
İki kaldı. Ya onların da canı az. Yani kaskelek parçalanmış. Ha Yusuf aynen abim. Bak şura var ya tam uç.
Marked a location.
Oraya bomba at.
Buradan gitme.
Marked a location. Marked a location.
Nerede bir tane?
Önümü sislersem anca öyle. Onda da bomba var mı? Var.
Baygın bas.
Geliyorum.
Pikleyemiyorlar. Tam bu uçtalar.
Marked a location.
O ne lan? Uçacaklar o bombaya.
Help!
İki baygın.
Headshot.
İki baygın.
Headshot. Headshot.
Bekle abi oynayacağım.
Yusuf bir kişi kaldı. Birinin kili geldi.
Tamam. Şimdi derdini kaldı.
Oo, bunlar dört mü?
Koruyun beni.
O üçü vardı orada. Nasıl? Taktik iyi değil mi? Bence gayet güzel.
Evet senin A V M'en sayesinde.
Bunların dördüncü adamı arka kaldırmada şeyi vurandı. Bak geldiler.
Bir can.
O bot bot.
Alıyorum.
Thank you.
Bir can ver.
Allah botları ben.
Ulan bir bir bot değil lan bunlar.
Kaç botları tam?
Hacı abi. Bak kestiler sesi soluğu.
Bot abi bot. Değil mi? Emin misin abi? Gelin.
Bence değil. Bot böyle ateş etmez. Hangar içinde bunlar. Bot değiller.
Anam bot değilse geldim.
İki kişiler.
Ben... Bekle abi bekle.
Birinde M yedi var. Birinde M dört var. Çatının üstüne bir bakın hele. Çatı üstünde mi lan bunlar?
Değil galiba abi.
Bot değiller abi. Bak bot olsa bunu yapmazlar. Çık bakayım çatıya. Var mı?
Çatı çatı. Ama bu farklı adam. Bunda hiçbir şey yok. Silah milah.
Bak bir tane daha ayak sesi var. Ha bu bot.
Bot abi bu. Bot.
Bunu aldım. Ama ne dedim sana?
Marked a location.
Bak bot değil.
Bu adamın hiçbir şeyi yokmuş. Atlarken buraya atlamış direkt. İnme inme inme.
Yo yo şuradan bir katkıya bakalım.
İnce.
Hmm, bir katkıya bakalım. Halı sahada kimse görünmüyor.
Adamlar almışlar ama.
yirmi sekiz kişi var la, daha çok adam var.
Bence bu alanı az abi.
Bir alan verin bakayım, nereye verecek bir sonraki alanı?
Dur bir dakika.
Ya da dur dur otuz saniye sonra ver. Dur verme.
Hı.
Hakkımızı öldürmeyelim.
Acil tahliye kurabilirim.
Yo, aha, kurma.
Hı hı.
Aha dolu. Burada.
Marked a location.
Ya.
Arabayı çektirdim.
Sakin ol abisinin gülü bir şey değil.
Kayada mı lan o?
Galiba. Yok yok.
A V M'si var.
Marked a location.
Bek ha, kulübenin orada.
Kulübede mi?
Kulübe büyük şey. Gelseniz abi. Fatih gelsin. Bekle abi sen burada, biz sağdaki yere kafa atacağız.
Ben görmüyorum ki adamı.
Marked a location.
Sen bekle abi.
Topta mı adam?
Help!
La gel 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 hızlı gel.
Geldi kardeş.
La adamın yeri neresi lan?
Fatih sen Ceyhun abiyle kaldı. Al Ceyhun abi koş. Ay kay kayadalar abi.
Ha öndeki kayaya geldi. Öndeki kayaya geldi Yusuf. Gördüm.
Şuraya geçsem bak.
Marked a location. Thank you.
Yusuf şu kayada abim.
Marked a location.
Tamam bak burada.
Marked a location.
Evlerine kafa atacağım o zaman basit.
Biri de geride.
Bekleyin abi ölmeyin tamam mı?
Biri de geride.
Adamda hasar bug'ı var.
Biri şurada.
Marked a location.
Abi ne yapacağız? Alan geldi.
Vallahi benden arabayı da alıp gittiniz. Nasıl olacak?
Arabanın benzini yok zaten.
Hayır. Bak.
Bekle şu adamları öldürelim. Fatih'te tahliye varmış abi.
Gir adamı.
Fatih sen kur tahliyeyi, ben bunları vuracağım.
Öldüler. Hadi gidelim.
Vur tahliyeyi Fatih vur.
Hadi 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 hadi.
Cem abi.
Bakalım alana bir bakalım. Adam adam adam.
Marked a location.
Nerede lan?
Canı çok az, canı çok az, benim de canım çok. İşaret attım.
Ha bagda kalıyor. Şurada gördüm.
Marked a location.
Yedi. Alanı kullanayım mı abi?
Kullan.
Aracı çağır Fatih. Fatih çıkma yukarı. Abi çıkma yukarı. Niye öyle bir şey yap?
I've located the next play zone.
Burada bunun bagesi var.
I'm summoning a vehicle.
Geliyorum.
Aracı çağırdın mı?
Abi ya.
Getirsene bak.
Ver bana. At altıyı.
İkisini de aldım.
Ne lazım?
Helalim var abi.
I got supplies.
Dürbün yok.
Araç geldi.
Oh be. Grozası var.
Fatih enerji atsana bana. Çok iyi.
I
Biraz
Şu sisin
got supplies.
daha gel.
içinde iki dakika durayım.
Marked a
Araç geliyor.
<laughs> Nereden info?
location.
Adamın canı bir.
Adam nerede? Buggy'yi gördüm de. Adam nerede?
Watch out!
Cün orada galiba.
Watch out!
Oraya gittiydi en son. <laughs> Var ya.
Oradaymış. <laughs> Arabayı alın gelin.
İyi.
Arabayı alın gelin, önümüz.
Fatih aracı alsana. Arabanın tekerleğini mi çekti?
Buggy var, buggy var, alın gelin, sıkıntı yok.
Yani aynen sen o adamın bagisini al, biz Ceyhun abiyle buradayız Fatih.
Şu önümüzde de buggy var zaten.
Gel abi, Fatih'in bagisi var. Nereye götüreceksin? Götür abi.
Fatih'te buggy var mı?
Marked a location.
Şurada şurada adam. Adam şurada. İkiler.
Tamam, dur bekle, sakin.
Duruyorlar bak abi.
Dur. Lan buggy'ye sıkıştım. Görmüyorum.
Topla geliyor.
Şey içi vurdum adamı.
Marked a location.
İşaret attıydım adamın yerine.
O farklı yer, A V M.
Ay bekle abi ben o zaman.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Lan buradaymış. Hop bir anda yere yatarım aklın gider.
Lan. Oğlum nereden atıyor bu adam?
Alan soldan galiba.
Görmüyorum.
Help!
Adam aa, adam var ya abi.
Yapma Yusuf, yapma abim.
Öyle bir bomba attı ki.
Ulan arabayı da aldın gittin.
Fatih aracı getirsene. Dur araç var.
Ben görmüyorum ya. Adamı ben görmüyorum.
Araç vardı Fatih, nereye götürdün ha?
Araç.
Arka sıkıyor Fatih.
Abi. Ne yapıyorsun?
Help!
Kaçsana abi.
Araç adam var ya hani. Ben gelebilirim.
Ulan ne yaptınız ya?
Aha, gelebilir miyim? Biz...
Senin ora nasıl, sakin mi?
Vallahi güzel abi burası.
Adamda keskin var.
Gelebilirsin. Buggy magi araban falan var. Buggy vardı ya abi yanında.
Ya var var var, çıkamam abim, sıkıntı o. Dur bakayım dur.
Buraya kafa atarsan alırsın abi.
Marked a location.
Canım çok az kaldı. Öldüm ben de.
Gelemezsem o zaman hiç uğraşmıyorum.
Tamam tamam gelme abi.
Adam nerede? Info verebiliyor mu adamı bana?
Burada.
Marked a location.
Biri burada biri burada.
Marked a location.
Oğlum daha
Biri
Marked a location.
yedi kişi var lan. Bak adamın namert olay hiç görmüyorum.
Da öldü.
Atıyor.
oradalar ha.
Bir yerden atıyor ama ben görmüyorum adamı.
Üstten atıyor ama bak abi şeyin. Onun nereye atacak ya? Ay yine adamla öldün abi. Bitti maç.
Öldüm öldüm. Net öldüm.
Yat yere abi oradan çek. Çıkabiliyorsan. Bagiye git abi, kramponun var mı?
Var da.
Keşke sis atıp dikkat çekmeseydin abi soldaki.
Hayır zaten biliyorlar benim nerede olduğumu.
Bu adam normal atmıyor ama abi, haberin olsun.
Buggy'nin bütün lastiklerini almış.
Bu adam bana bombayı var ya tam olduğum yere attı abi.
Bak ben görmüyorum adamı. Sisim de yok.
Sisle abi burayı.
Yok yok.
Ana, siktir. Abi ne abi bak zaten.
Bir ihtimal. Lan git hadi git.
Yok yok o ihtimalle
Giderim.
demezsin abi.
Our vehicle is smoking.
Zıpla abi bir yan. Helal vallahi. Ama alana gidelim.
Giderim.
Burada da adam vardı. Dikkat et abi sağ, solda. Çekebildiğini çek abi giderken. <laughs>
Lan seni en sonunda gördüm.
Uy helalim var abi. Bak solunda solunda kayada yatıyor şeyde. Anam. Al o win'i al abi. Çıkılmayacak yerlerden çıktık. Hadi bakalım. Bu maç bizim bizim abi.
Adam A V M'yi yapıştırıyormuş bile. Yeni aldım kafaya. Biz o yollardan geçtik.
Bekle bir şey al.
Ben o adamları gördüm de.
Üçler abi hadi. Aha bak solda biri. Bitirdim. Onu bitirdim. Tamam. Diğeri bak hangarın orada. Gördün. Hangarın sağ taşı. Bakıyor. Onun kafası gitti artık. Yok nasıl gitmedi? O artık yok. Helalim var. Diğeri de şeydi abi galiba kamyonun oradaydı. Galiba bak galiba. Yo bunu kaldırmışlar.
Canıma bakar mısın?
Terbiyesiz nasıl kaldırmış?
Şu gitti zaten de.
Bombayı abi kafasına. Oy helalim var abi.
Ana! <laughs> Ne yaptım lan Yusuf?
Vallahi helal abi.
We are number one.